Fatih VARDAR şurada alalım. Kameraya dönelim. Öncelikle ilk devre için geçmiş olsun. Sen de bir spor sever olarak, taraftar olarak e, burada yerini aldın.
Teşekkürler.
Önce senin duygularını öğrenelim, seni tanıyalım. Neler söyleyeceksin bakalım ilk devre için?
Şimdi ortalığı görüyorsunuz. Önce bu kalabalığı her maçta göremezsiniz. Ama siz de burada insanların içinde görev yapmaya çalışıyorsunuz.
E, zor bir görev.
Zor bir görev. Burada basına ve maçtan önce bunu değineceğim ben de. Basına e, ve gazeteci arkadaşlara hala bu sahalarda yer yapılmaması çok üzücü. Kendi adıma da söyleyeyim.
Kanayan bir yara. Kameraya bakarak konuşalım Fatih'ciğim.
Şimdi e, şöyle saha etrafını görüyor zaten arkadaşlar. Herkes ayakta. Herkes görüş açısı sıfır olan bir alanda maç izlemeye çalışıyor. Sadece tribün uygun ama burası da yetersiz. E, bir an önce bu tribünlerin genişletilmesi lazım. İnsanlara, spor severlere daha fazla eziyetin yapılmaması lazım. Maça gelirsek de her iki takım da zaten yeni oluşum içinde ister istemez e, çok sıkıntılı bir dönemden geçti. Takımların hemen hemen yüzde yüzüne yakın bir bölümü hazır da değil. E, gol atan kazanıyor gibi durumlar oluyor ama e, şu an için oynanan maç çok keyif veriyor insanlara. Maçın skorunda daha sonraki dakikalarda mutlaka goller olacaktır. Ben e, amatör camianın içinden gelen biri olarak her takıma, bütün mücadele eden takımlara başarılar diliyorum. Bugün de güzel bir karşılaşma olsun. Kazanan çok isteyen olsun. Söyleyecek bir şeyim yok. Sizlere de kolay gelsin.
Peki BURSA'DA medya farkı ve katkılarıyla şu anda canlı yayındayız. Spor severler seni canlı canlı izliyor. Bizim açımızdan, basın açısından neler söylemek istersin? Bir amatör bal ligi veya süper amatör canlı yayını nasıl bir duygu senin için?
Ee, birçok sahada olması lazım. İnşallah siz de ekibinizi ve kadronuzu daha çok güçlendirirsiniz. Tabii ki bu karşılıklı size verilirse sizler yaparsınız bu işleri. Ee, tabii ki amatörde insanlar bunları çok eski, sen de ben de eski futbolcu olduğumuz için gazete küpürlerinden daha takip ederdik bunları ama şu an sosyal medyanın da gücü var biraz daha. E, sizin gibi abiler, arkadaşlar da biraz daha e, özverili olduktan sonra amatör izleyen arkadaşların ayağına kadar gelir bu işler. Maça gelemeyen arkadaşlarımız da olur, maça gelemeyen vatandaşlar da olur. Bunlar da e, özetler olsun, maçla alakalı görüntüler olsun. Bunları sizin gibi bu işlerin içinde olan e, medya kuruluşlarından çok rahat bir şekilde ulaşabilirler. Verdiğiniz hizmetten dolayı da ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Son olarak maç skoru tahmini, ikinci yarı nasıl biter? Skorda tabelaya nasıl görürüz? Senin fikrin ne olur?
Ya bu karşılaşmalarda böyle skor tahmini yapmak biraz daha zor. Zaten atılan golü de gördünüz. Hiç olmayacak bir pozisyondan bir gol oldu. Ee, skor tahmini için değil ama ben bu Zaferspor Arnavut kökenli camiadır. Ben de Arnavut'um. Ee, gönlüm her zaman benim Zaferspor'dan yana. Bugün de kazanmasını çok istiyorum. Skor tahmini dersen de söylemeden de geçmiş olmayayım. üç bir ya da üç iki inşallah Zaferspor alır diye düşünüyorum yani.
Peki, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Teşekkürler. BURSA'DA medya farkı ve katkılarıyla.